yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz Mehmet Fuat Çamdibi'nin vefatı. Alim Mehmet Fuat Çamdibi bin dokuz yüz bir yılında Çankırı'nın Çerkeş ilçesinin Çamdibi köyünde doğdu. Soyadını doğduğu köyden alıyor. Babası Dersiam Mehmet Rüştü Efendi, annesi Huriye Hanım'dır. Üç yaşında İstanbul'a gelen üstadın babası o sırada Kumkapı'daki Çadırcı Ahmet Çelebi Camii'nde imamdır. Kısa süre sonra annesini kaybediyor. İlk okuduğu okul Tavşantaşı Kitap Sinan İlkokulu. Babasından ve Cemalettin Destani'den özel dersler alıyor. Saha Medresesi son sınıf imtihanlarını üstün bir başarıyla vererek ihtisas sınıfına girmeye hak kazanıyor. Burayı bitirdiği sene medreseler kapanıyor. Fuat Hoca İstanbul Fen Fakültesi'nin kimya bölümüne giriyor ve büyük bir başarıyla mezun oluyor. Daha sonra İstanbul Yüksek Mühendis Mektebi'nde, şimdiki İstanbul Teknik Üniversitesi'nde sekiz sene asistanlık yapıyor. Bursa Erkek Sanat Enstitüsü'nde fen bilgisi öğretmenliği, Armutlu ve Hırkayı Şerif camilerinde imamlık, Şişli ve Arap camilerinde hatiplik, muhtelif camilerde vaizlik, Beyoğlu müftü yardımcılığı, Süleymaniye Kütüphanesi'nde memurluk, bin dokuz yüz altmış yılında İstanbul Müftülüğünü yapıyor. Beşiktaş Müftülüğündeyken de emekliye ayrılıyor.